Ahlat'ta Diyarbakır çadırına yoğun ilgi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin Bitlis'in Ahlat ilçesinde Malazgirt Zaferi'nin 950. yıl dönümü etkinlikleri kapsamında açtığı çadıra vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor. Cumhurbaşkanlığı himayesinde düzenlenen spor, kültür ve sosyal olmak üzere birçok etkinliğe ev sahipliği yapan 1071 Sultan Alparslan Ahlat Otağı'nda Malazgirt Zaferi'nin 950. yıl dönümü kutlamaları devam ediyor. Birçok şehir ve ülkeden katılımın olduğu etkinliklerde geleneksel motiflerle süslenen Diyarbakır çadırı yoğun ilgi görüyor. Büyükşehir Belediyesi personeli, standı ziyaret eden vatandaşlara kentin tarihi hakkında bilgiler verirken, Diyarbakır kadayıfı başta olmak üzere çeşitli ikramlarda bulunuyor. Diyarbakır'ın kültür ve tarihinin anlatıldığı yazılı materyaller ve eşyalar da ziyaretçilere hediye ediliyor. Diyarbakır Şehir Hastanesi'ne kavuşuyor. Diyarbakır Şehir Hastanesi'nin ihalesi tamamlandı, esnaf ve vatandaşlar bir an önce hastanenin tamamlanması için gün sayıyor. Diyarbakır'ın sağlık alanında birçok eksiğini kapatacak olan ve geçtiğimiz yıl arsa tahsisi yapılarak 2020 bütçesine alınan 1000 yataklı tam teşekküllü Diyarbakır Şehir Hastanesi'nin ihale aşaması tamamlandı. Kayapınar ilçesi Talaytepe mahallesinde 439 dönüm alan üzerine yapılması planlanan Diyarbakır Şehir Hastanesi'nin 2021 yılı içerisinde temelinin atılması hedeflenirken, hastanesinin yapılması durumunda Şanlıurfa Bulvarı üzerinde bulunan Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'nin genel bir hastaneye dönüştürülerek Bağlar İlçe Devlet Hastanesi olması için Sağlık Bakanlığı'nca ayrı bir çalışma yapılacağı öğrenildi. Kentte bulunan sivil toplum kuruluşları, esnaf ve vatandaşlar, şehir hastanesinin ihale işlemlerinin yapılması, temelinin atılmasından çok memnun olduklarını ve kentte büyük katkı sağlayacağını söyledi. Çok müjdeli bir haber, bir an önce yapılması gerek. Diyarbakır için şehir hastanesinin müjdeli bir haber olduğunu kaydeden ve bir an önce yapımının tamamlanması gerektiğini kaydeden Diyarbakır Kültür, Turizm ve Musiki Derneği, Diktumder, Yönetim Kurulu Başkanı Kenan Aksu, diğer hastanelerinde eksiklerinin giderilmesi konusunda destek sağlanması gerektiğini belirtti. Aksu, tabi bu bizim için bir müjdedir. Diyarbakır'da şehir hastanesinin yapılması önemli, bir eser yaparsın ama o eserin içini de doldurmak önemlidir. Mevcut hastanelerdeki hem çalışanların hem de doktorların sayısı yetersiz. Bir şehir hastanesi yapıldığında içinin doldurulması ve bunun ilgili çalışmalarında olması lazım. İçeriye girecek hastaların tedavi ile ilgili bütün bölümlerin bizim için önemlidir. Şehir hastanesi Diyarbakır için önemlidir. Bu hastanenin ne zaman biteceğini bilemiyorum ama kısa dönemde bitirebilirler. İstanbul'daki hastaneyi bir yıl gibi süreçte bitirdiler, isterler ise burayı da bir an önce bitirirler, dedi. Çiçekçi Mustafa Serkan Güreçoğlu, şehir hastanesinin açılmasının çevre illere de şifa noktası olacağını kaydetti.
Güreçoğlu, bölgemizde 1000 yataklı şehir hastanesinin açılması hem bölge hem de yakındaki illere burada şifa dağıtacağına inanıyoruz. Şehir hastanesinin açılması bizim için çok önemlidir. Bizler çiçekçiler olarak hastalara moral olması için çiçeklerimizi en güzel şekilde hazırlayıp kendilerine takdim edeceğiz. Hızlı bir şekilde yapılmasını isteriz, diye konuştu. Medikal işletmecilerden Nale Erkek, sağlıkçıların yükü azalacağı için bu hastanenin bir an önce açılması gerektiğini söyledi. Erkek, şehir hastanesinin Diyarbakır'da açılması bizlere büyük bir fayda sağlayacaktır. Hastanenin yapılması gecikti. Diyarbakır büyük bir şehir ama bir an önce hızlı bir şekilde hayata geçilmesi bizler için de iyi olacaktır. Pandemiden dolayı çok etken olacaktır, sağlıkçılarımız açısından hafifleyecek yük alacak. Medical malzemesi satıyoruz, bizlere daha fazla faydası olacaktır. Sağlıkçıların sayısı arttıkça bizim de işlerimiz iyi oluyor. Esnaf ve vatandaşlar faydalanmış olur, şeklinde konuştu. Diyarbakır Valisi Karaloğlu'na Genç Startup Diyarbakır Proje Ödülü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Genç Dostu Şehirler Fikir ve Proje Yarışması'nda destek almaya hak kazanan Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin ödülünü Vali Münir Karaloğlu'na verdi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin Türkiye Belediyeler Birliği, TBB ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ortaklaşa düzenlediği Genç Dostu Şehirler Fikir ve Proje Yarışması'nda kentte gençlere istihdam alanları oluşturmak amacıyla hazırladığı Genç Startup Diyarbakır projesi, dereceye girerek destek almaya hak kazandı. TBB ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ev sahipliğinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımlarıyla Ankara Ato Kongresiyon Kongre ve Sergi Merkezi'nde ödül töreni düzenlendi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gençlik ve Spor Bakanı Muharrem Kasapoğlu ile TBB Başkanı Fatma Şahin'in yaptıkları konuşmaların ardından ödül törenine geçildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Genç Startup Diyarbakır projesi ödülünü Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu'na verdi. Vali Karaloğlu, bu güzel programı düzenleyerek Büyükşehir Belediyesi'nin ödüle layık görülmesine vesile olan ve hiçbir zaman Diyarbakır'dan desteğini esirgemeyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kasapoğlu ile Şahin'e şükranlarını sundu. Gençlere istihdam alanı açma projesi Genç Startup Diyarbakır'ın Genç Dostu Şehirler Fikir ve Proje Yarışması'nda dereceye girdiğini belirten Karaloğlu, projenin TBB'den destek alamaya hak kazandığını ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elinden alınan ödülün Diyarbakırlı gençlere ışık olacağını ifade etti. Diyarbakır'da içme suyu terfi istasyonunun kapasitesini artırılıyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, gelecek 20 yılda olası nüfus yoğunluğunun içme suyu ihtiyacını karşılanması amacıyla terfi istasyonunun kapasitesini arttırmak için çalışma başlattı.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon, DİSKİ Genel Müdürlüğü, vatandaşlara sağlıklı ve kesintisiz su temini için çalışmalarına devam ediyor. DİSKİ, Kayapınar ilçesi Talaytepe'de yer alan 15.000 metreküp kapasiteye sahip içme suyu deposunun kapasitesinin artırılması için proje hazırladı. Önümüzdeki 20 yılın nüfus yoğunluğu baz alınarak hazırlanan projede, terfi istasyonu ekipmanları yenilenecek, otomasyon sistemi modernize edilecek, deponun yalıtımı, çevre düzenlemesi ve boyası yapılacak, 82 metre uzunluğunda 700'lük çelik borunun yer değişikliği yapılarak tesis daha kullanışlı hale getirilecek. Fırat ve Talaytepe mahalleri ile TOKİ 500 evler, Mezopotamya Bulvarı'ndaki yerleşim yerlerinin içme suyu ihtiyacının karşılanacağı proje 3 milyon liraya mal olacağı öğrenirken, DİSKİ Genel Müdürü Fırat Tutşi, terfi istasyonun mevcut haliyle bölgede artan nüfus yoğunluğuna cevap vermediğini, bu nedenle projeyi hayata geçirdiklerini söyledi. Yapacakları çalışmayla terfi deposunun mevcut kapasitesini arttıracaklarını belirten Tutşi, çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte 20 yıllık olası nüfus yoğunluğunun içme suyu ihtiyacının karşılanacağını ifade etti. Diyarbakır'da işçiler iş güvenliğini hiçe saydı. Diyarbakır'da yapımı devam eden bir binanın inşaatında çalışan işçiler, baret ve güvenlik kemeri olmadan çalıştı. Yaşanan o anlar çevrede bulunan vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı. Diyarbakır'ın Merkez Bağlar ilçesi Selahattin Eyyubi Bulvarı üzerindeki caddede yapımı devam eden bir binanın 5. katında çalışan işçilerin güvenlik önlemi almadan çalışması dikkat çekti. Çalışmalar sırasında işçilerin üzerinde baret ve güvenlik kemerinin bulunmadığı görülürken, işçilerin herhangi bir tedbir almamalarına rağmen çalışması, tehlikeli görüntülerin ortaya çıkmasına neden oldu. Çevreden geçen vatandaşlar ise tehlikeli çalışmaya uzun süre bakarak şaşkınlıklarını gizleyemezken, bir vatandaş ise o anları cep telefonu kamerasına kaydetti. Diyarbakır'da kaza geliyorum dedi, maganda o anları kamera kaydına aldı. Diyarbakır'da bir maganda sürücü makas atarak seyir halinde iken bir araca çarptı. O anları araçta bulunanlar anbean cep telefonuna kaydetti. Olay, Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesi Tesisler Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre gece saatlerinde arkadaşlarıyla birlikte makas atarak otomobil kullanan bir maganda, süratle daldığı kavşakta bir araca arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobiller park halindeki başka araçlara çarparak durabildi. Kazada iki kişi yaralanırken, dikkatsiz magandanın kaza anı an be an cep telefonu kameralarına yansıdı. Diyarbakır'da yılanların çiftleşme dansı böyle görüntülendi.
Diyarbakır'da havaların ısınmasıyla birlikte arazilerde çok sık bir şekilde görülmeye başlanan yılanlar, bu defa çiftleşme dansı yaparken köylüler tarafından görüntülendi. Sur ilçesi Kengerli köyünde patoza giden köylüler, yol kenarında çiftleşme dansı yapan yılanlarla karşılaştı. O anları cep telefonuyla görüntüleyen köylüler, siyah renkli iki yılanın tarlada bulunan yol üzerinde çiftleşme dansı yaptıklarını gördü. Uzun bir süre çiftleşen yılanlar daha sonra bölgeden uzaklaştı. Diyarbakır'da 80 bin dönümlük Koru Park. Diyarbakır Yenişehir İlçe Belediyesi, ilçede yeşil alanları arttırarak 80 bin dönüm üzerine ağırlıklı rengarenk çiçekler ve özel motifeler işlenmiş ağaçlarla kaplı Koru Parkı inşa edecek. Yenişehir Kaymakamı ve Belediye Başkanı Murat Beşikçi, Yenişehir ilçesinde vatandaşların daha rahat ve daha huzurlu bir yaşam sürdürmeleri için birbirinde farklı projeleri hayata geçirmeye devam ediyor. 80 bin dönüm arazi üzerine inşa edilecek Koru Parkı yemyeşil doğası, tertemiz havasıyla adeta bir botanik bahçe gibi Aziziye Mahallesi'nin oksijen kaynağı olacağını belirten Diyarbakır Yenişehir Kaymakamı ve Belediye Başkanı Murat Beşikçi, Koru Parkı'nda ayrıca Gençlik Kütüphanesi, Bilgi Evi, 2,5 kilometre bisiklet yolu, 2,5 kilometre yürüyüş yolu, spor alanları, çocuk oyun alanları, sokak hayvanı besleme noktaları ve kafeteryanın yer alacağını söyledi. Öncü projelerimizden biri olacak. Son zamanlarda canlıların yaşam alanı ve bizlerin oksijen kaynağı olan orman yangınlarında ağaçların yok olması ve yaşamları son bulan hayvanların durumunun kendilerini oldukça üzdüğünü belirten Yenişehir Kaymakamı ve Yenişehir Belediyesi Başkanı Murat Beşikçi, Yenişehir Belediyesi olarak ilçemizdeki yeşil alanlarımızın sayısını ivedi bir şekilde arttırmaya gidiyoruz. Koru Park projemiz bu kapsamda öncü projelerimizden biri olacaktır. Parkımızın içerisinde rengarenk çiçekler ve özel motifeler işlenmiş ağaçlar, Gençlik Kütüphanesi, Bilgi Evi ve Bilgi Evi içerisinde bulunan teknoloji atölyesi, 2,5 kilometre bisiklet yolu, 2,5 kilometre yürüyüş yolu, spor alanları, çocuk oyun alanları, sokak hayvanı besleme noktaları ve kafeteryamız yer alacaktır. Bu tür projeler orman yangınları hususundaki üzüntümüzü bir nebze azaltacaktır, şeklinde konuştu. Ergani'de 300 sülün kuşu doğaya bırakıldı. Diyarbakır'ın Ergani ilçesi Yoncalı Mahallesi'nde Doğa Koruma ve Milli Parklar görevlileri tarafından kuş çeşitliliğinin arttırılması için 300 adet sülün doğaya bırakıldı. Daha önce sular altında kalan Yoncalı Mahallesi yeni yerleşim yerinde sulamadan dolayı habitatı değişerek yeni hayvan türlerinin yaşam elde edebileceği yeni alanlar oluştu.
Bu amaçla muhtarlıklarla işbirliği yaparak bir proje oluşturuldu. 3 aşamada toplam 1500 adet sülün kuşunun ilk aşamasında 300 adet kuş doğaya bırakıldı. Sülünlerin koruma altına olmaları nedeniyle avlanmasının yasak olduğunu belirten Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü görevlileri, hayvanların korunması için muhtarların ve vatandaşların duyarlı olması gerektiğini söyledi. Yoncalı Mahallesi Muhtarı Hıdır Yıldırım, yaban hayvanı üretme istasyonundan 300 adet sülün kuşunun doğaya bırakıldığını belirterek, amaçlarının biyolojik çeşitliliği artırmak ve zararlı böceklerle biyolojik mücadele etmek olduğunu söyledi. Kulp Kaymakamı Gözlet, yeni mezarlık çalışmalarını yerinde inceledi. Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nce Kulp ilçesi Yeşilköy Mahallesi'nde yapımı devam eden yeni mezarlık çalışmalarını yerinde inceledi. Yeşilköy Mahallesi'nde bulunan Devlet Hastanesi ile spor salonunun arasındaki alanda yapımı devam eden yeni mezarlık çalışmalarında sona doğru gelindiğini dile getiren Kulp Kaymakamı Gözlet, yeni mezarlık çalışmalarımız kapsamında alan düzenlenmesi, ada çalışmaları, altyapı çalışmaları, aydınlatma, 2 adet mescit, erkek kadın, gasilhane, abdesthane, erkek kadın ve WC erkek kadın çalışmaları tamamlandı. Yeni mezarlık çalışmalarımızı en kısa sürede tamamlamayı hedefliyoruz, dedi. Seyir halindeyken aniden alev aldı, bomba gibi patladı. Diyarbakır'da bir servis aracı seyir halindeyken motor kısmından alev aldı, aracın klima gazı da bomba gibi patladı. Olay, Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi Ahmet Kaya Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, Şehmus Çiçekçi'nin hakimiyetindeki 21 ABG 182 plakalı servis aracı, seyir halindeyken aniden motor kısmından alev aldı. Alevleri söndürmeye çalışan sürücü aracın klima gazı patlayınca geri çekilerek itfaiye ekiplerine haber verdi. Kısa sürede alevlere teslim olan araç itfaiyenin müdahalesiyle söndürüldü. Kullanılamaz hale gelen araçta kimsenin olmaması büyük bir faciayı önledi. Patlama meydana geldi. Patlama sesiyle çevredekilerin panik yaşadığı yangında aracın müdahale edilemeyecek duruma geldiğini aktaran araç sahibi Şehmus Çiçekçi, kovalarla müdahale etmesine rağmen işe yaramadığını söyledi. Çiçekçi, seyir halinde iken araçtan birden dumanlar çıktı, kaputunu açınca araç alevlendi. İtfaiyeyi aradım, 25 dakika içinde geldi, gelene kadar da araç kül oldu. Araçta ben tek vardım, müdahale edilecek durumda değildi. Kovalarla su döktüm fakat sönmedi, daha sonra patlama meydana geldi. Cam ve lastikler patladı, Allah beterinden korusun, dedi.
Abdullah Altoprak ise, sürücünün araçta tek olduğunu, kendisi seyir halindeyken başına böyle talihsiz bir olay geldiğini kaydederek, hiçbir vatandaşın başına böyle bir şey gelmemesi temennisinde bulundu. STK'lardan ortak açıklama. Sivil toplum kuruluşu temsilcileri vatandaşları sahtekarlara karşı dikkatli olmaları konusunda uyarmak için ortak basın açıklaması yaptı. Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası, DTSO, Diyarbakır Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği, 1. 2. 3. 4. Oto Tamirciler Küçük Sanayi Sitesi Kooperatif, Metal İşleri Küçük Sanayi Sitesi Hizmet Kooperatifi, Marangozlar Sanayi Sitesi Kooperatifi Oto Tamirciler Odası tarafından yapılan ortak basın açıklamasında, modern bir kent olma yolunda hızla gelişme kaydeden Diyarbakır'da ticaret ve sanayileşme alanında da çok önemli gelişmeler yaşanmaktadır. Diyarbakır Organize Sanayi Bölgesi, Tekstil İhtisas Organize Sanayi Bölgesi ve Besi İhtisas Organize Sanayi Bölgelerinde yatırımlar hızla devam ederken, Karacadağ OSB altyapı çalışmalarına da başlanmıştır. Aynı şekilde Diyarbakır Lojistik Merkezi kurma çalışmaları da bütün hızıyla devam etmektedir. Bir yandan OSB'ler kurulurken, diğer yandan küçük sanayi siteleri ve kent merkezindeki kalan 1., 2. ve 3. küçük sanayi sitesi esnafı ve kent merkezindeki bina altlarında zor koşullarda faaliyetlerini yürütmeye çalışan imalatçı ve tedarikçi esnafımızın daha modern ve daha iyi şartlarda hizmetlerini yürütmelerini sağlamak amacıyla yeni bir küçük sanayi sitesi kurma çalışmalarına devam ediyoruz. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası ile Diyarbakır Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin işbirliği ile 2018 yılından bu yana başlatmış olduğumuz çalışmalarla Diyarbakır, Bağlar İlçesi, Oğlaklı Mahallesi sınırları içerisinde toplam 2560 dekarlık bir alan tahsisi yapılmıştır. Bu alan üzerinde yapılacak yeni küçük sanayi sitesi ile ilgili olarak, mevcut küçük sanayi siteleri ve diğer meslek odalarının yetkili organları ile sürekli işbirliği içerisinde hareket edilmekte, ilgili bütün kesimlerin görüş ve önerileri titizlikle değerlendirilmektedir. Kentimizin meslek örgütleri olarak bütün ilgili paydaşların da katılımı ile yürütmekte olduğumuz bu çalışmalarda temel önceliğimiz kentimizin ekonomik kalkınmasına katkı sunmak, kent merkezindeki görüntü ve gürültü kirliliğini ortadan kaldırmak, esnaf ve zanaatkarlarımızın modern koşullarda çalışmalarının fiziki altyapılarını güçlendirmektir. Dolayısıyla yapılmakta olan ve önümüzdeki süreçte yapılacak olan bütün çalışmalar kentimizin ilgili kurum ve kuruluşlarının yanı sıra, imalatçı esnaf ve zanaatkarlarımız ile paylaşılmaya, onların görüş ve önerileri almaya devam edilecektir. Kentimiz açısından oldukça önemli olan bu çalışmalar Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, DTSO ve DESOB işbirliği ile şeffaf ve katılımcı bir şekilde yürütülürken, maalesef bazı çıkar gruplarının bu konuyu istismar ederek 5. Küçük Sanayi Sitesi adı altında bir kooperatif kurdukları ve bu kooperatife üye kaydederek maddi menfaat elde etmeye çalıştıklarına dair duyumlar tarafımıza ulaşmıştır.
Söz konusu çalışmalarımızda herhangi bir ilgisi ve kurumsal işbirliği bulunmayan bu gibi çıkar gruplarına riayet edilmemesi, bu gibi durumlarla karşılaşılması halinde daha doğru bilgi edinmek için Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası veya Diyarbakır Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ile irtibata geçilmesi konusunda kamuoyunu duyarlı olmaya davet ediyoruz, denildi.